Siyasetçi olmak ister misiniz? Baba ne oldu?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi neden? Konuşacaktın, için dolu gibi sanki. <laughs> Söyle abi, çekinme, bir şey olmaz.
Söylenecek çok laf var da.
Abi söyle, korkma, bir şey olmaz.
Hayır, ben korkmam.
Tamam o zaman, daha ne sıkıntı?
Bir dakika. Hayır, hayır, ben korkmam.
Eyvallah.
Ama ben ailemi şikayet etmem.
Başka neler söylemek istersiniz?
Hayır, bu kadar.
Eyvallah.
Ben ailemi şikayet etmem.
Ne anlam çıkıyor bundan? Herkes doğru anlamayabilir.
Ben 68 kuşağıyım.
Eyvallah, teşekkür ederim. Siyasetçi olmak ister misiniz?
Hayır.
Neden efendim?
İstemem yani.
Abi nedenini soracaklar seyredenler. Neden istemem ama niye acaba? Neden?
Çok farklı bir şey. Çok farklı bir şey.
Size göre değil mi?
Kabul etmem bana göre değil. Vallahi onu kendilerine sormak lazım.
Denk getirsem birine soracağım da.
İşte denk getirmeniz lazım.
Eyvallah, aynen aynen.
Biz de onun peşindeyiz.
Eyvallah, sağ olun. Sizdeyim abisi. Olmak ister misin abi?
Yok abi, olmak istemem.
Herhangi bir siyasi partide siyasetle uğraşmak?
Ya bu ülkede siyasetçi olunmaz.
Neden abisi?
Yani ülkenin geldiği durumlardan dolayı herkes suçu sende buluyor.
İşte abi diyorsun ya olunmaz diye. Demek ki bir ihtiyaç var yani.
İşte var da bir kafaya göre gidilmiyor.
Eyvallah.
O yüzden <laughs> olunmaz yani.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Hayır, istemem.
Neden?
Ya bilmiyorum, şu an kimya okuyorum ve bilimsel şeyler daha çok ilgimi çekiyor siyasetten çok.
Evet. Olsaydınız ne yapardınız ülke için?
Ha, ya çok derin bir soru şimdi bu.
Güzel bir soru oldu ha? Ha?
Bilemiyorum, evet.
Ne yapardın? Ne yapmak isterdin mesela?
Mesela ben bu soruyu cevaplandırdım.
Eyvallah. Hemen sizdeyim. Ne yapmak isterdiniz olsaydınız?
Beni yalnız bırakırlar mı şimdi? Bir de o var. Eğer beni yalnız bırakırlarsa çok şey yapmak isterim ülkeme.
Örneğin?
Çok şey, birçok şey.
Ama yani yetmiyor işte yani izleyenlere yetmez bu.
Çalmadan, çalmadan, çırpmadan çok şey. Çok şey yapmak isterdim. Ama yalnız bırakırlarsa tabii.
İşte açmanız lazım biraz. Çünkü izleyenler, sizin bu röportajını izleyenler anlamadı ki ne demek isteyeceğinizi. Ne demek istediğinizi. Çok şey yapmak isterdin ama ne yapmak isterdin ya? Bir sürü alan var. Yani tarımı mı geliştirirdin? Ne bileyim yani ekonomide değişiklikler mi yapardın? Adalette değişiklikler mi yapardın? Aç yani biraz hocam. Öyle değil mi yani?
Yani tabii ekonomide değişiklikler yapardım, tarımda değişiklikler yapardım. Yani birçok uygulama yapardım. Tabii beni yalnız bırakırlarsa o da.
Şu an Cumhurbaşkanı da yalnız abi.
Yalnız kalırsam.
Niye yapmıyor peki? Bu sizin söyledikleriniz.
Onun yalnız olup olmadığını kendine sormak lazım.
Yalnız değil mi o zaman?
Değil bence.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. İster misiniz beyefendi? Neden efendim?
İstemezdim, zor iş. Zor iş. Sürekli yalan söylemek zorunda kalıyorsunuz.
Nasıl yani zor? Peki olsaydınız ne yapardınız ülke için?
Önce ekonomiden başlardım.
Ne yapardınız ekonomide?
Onu ilk önce yanıma danışman olarak ekonomi profesörleri alırdım.
Evet.
Boş adamlar değil.
Başka?
Aklıma gelen bu.
Eyvallah.
Ani oldu.
Şu an değil.
Neden abi?
Ortam, siyasi ortamı yok ki.
Peki abi olsaydı ne yapardın ülke için?
Ülke için ne yapardım?
Evet.
Herkesi eşit şekilde yaşamasını sağlardım.
Başka neler yapardın?
Adalet, en büyük adalet, en büyük adalet. Herkes eşit ve yargılamak şartıyla hak ve hukuk diyorum.
Diyorsun. Başka bir sürü alan var daha.
Yani siyasi bir aklıma gelen şu an bunlardır.
Aklına gelen bunlar. Eyvallah, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Olmak ister misiniz efendim?
Siyasetçi olmak ister miyim? Siyaset zaten hayatın kendisi siyaset bana göre.
Evet.
Siyasetçi olmaya gerek yok.
Yani işte ülke yönetiminde yer alsaydınız neler yapardınız?
Ülke yönetiminde yer alsaydım neler yapardım? Neler yapmazdım diye düşünüyorum. Mesela kadın cinayetleri fazla oluyor. İstanbul Sözleşmesi kalkmamalı bana göre.
Evet.
İşte zina suç olmaktan çıktı. O yanlıştı bana göre.
İstanbul Sözleşmesi.
Üretime yönelirdim.
Tarıma.
Tarıma yönelirdim. Bugün çok pahalı her şey.
Evet.
Bize 20 bin lira da verseler yetmeyecek. Neden? Üretim yok. Tüketici bir toplum olduk. Üretim dayalı bir toplum olurduk. Ona önem verirdim. Eğitime önem verirdim. Tamam, eğitim ailede başlıyor ama okullar da tabii kışla bana göre. Okullarda eğitime önem verirdim. Çocuklara Atatürk sevgisini aşılardım. Memleket sevgisini aşılardım. İşte internet şeyde televizyonları açıyoruz. Açıyoruz. O ona kaçmış, bu buna saçmış şeyleri oluyor. Bazı şeylerde sınırlama getirirdim. Ahlaki olarak çöküntü yaşıyoruz. Başka ne yapayım ki daha ne yapayım?
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Demokrasi getirirdim. <laughs> Başka da bir şey yapmazdım.
Siz konuşmak ister misiniz?
Yok. Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hemen delikanlıya döneyim abisi.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Abi siyasetçi olsaydın nasıl bir siyasetçi olurdun?
Nasıl bir siyasetçi mi olurum?
Evet.
Öncelikle günümüz Türkiye'si için mi konuşuyoruz? Günümüz Türkiye'si için daha çok eğitim alanında çok büyük yatırımlar yapardım. Çünkü ekonomini düzeltmenin geçici temellerle oturtulup düzgün bir şekilde geleceğe yatırım yapılmadığı sürece bu ülke adam akıllı gelişemez. İşte bundan kaynaklı ilk başta eğitime kesinlikle büyük bir yatırım yapardım. Eğitime yatırım olarak ilk başta öğretmen kalitesini, öğrencilerin sınıflandırma sistemini kaldırıp adam akıllı insanların yeteneklerine göre belirleyici bir şekilde seçerek yani insanları her alanda kullanabilecek şekilde eğitimlerini sağlardım. Bunun sonrasında zaten okumuş, etmiş ve kendini geliştirmiş bireyler ekonomiyi açık ve net bir şekilde toparlayacak kafalara sahip olurdu. Bunun dışında siyasi olarak politika izlemekte genel olarak çok fazla savaşa Şey yapmaya gerek yok. Çok fazla savaş sonuçta hiçbir zaman hiçbir yerde iyi. Savaş her zaman kan dökümüne ve insanların ölmesine yol açıyor. Tabii gerektiğinde terörle mücadele kesinlikle devam etmeli ama onun dışında çok fazla savaşçı ve sert bir tutumla siyasi politika izlememek gerekiyor. Onun dışında ekonomi olarak dediğim gibi tekrardan eğitime yatırımlarla halledilebilir. Bunun dışında başka diğer yine sınır komşularımızla alakalı.
Halk için ne yapardın? Yani esas yani ülkenin patronu halktır bu şekilde.
Halk için. Evet.
Yani halk idare ediyor aslında, idare etmeli ülkeyi.
Evet.
Siyasetçi bir aracı.
Evet.
Yani halk için ne yapardın?
Halk için öncelikle halkın şu anda genel olarak memnun olmadığı şeylerin birinci sırasında ekonomi yer alıyor. Ekonominin bu şekilde düzensiz ve saçma bir şekilde ilerlemesinin hani düzeltilmesi gerekiyor. Bunu düzeltmek için ilk başta üretime çok fazla yatırım yapılması gerekiyor. Çünkü her şeye ihraç ettiğim, yani ithal ettiğimiz için ihracat sayımız zaten çok düştü. Bunun dışında kendi ürettiğimiz besinleri bile ihraç edip kendimize yetemediğimiz için daha fazla şey yapmamız gerekiyor, üretmemiz gerekiyor. Sadece bu
Çok büyük bir ihracat açığımız var.
Evet. Yani sadece bu kendi ülkemiz dışında yine başka ülkelere ihraç edip buradan bir ek gelir oluşturmamız gerekiyor. Sadece bu meyve sebzeyle yeterli kalmayıp teknolojik açıdan telefon olsun, işte araba olsun, bilgisayar olsun tek tek böyle teknolojik özellikle şu an zaten günümüz teknoloji devrindeyiz.
Hı hı.
Bunları geliştirerek, bunlara yatırım yaparak ekonomiyi bir şekilde toparlamak gerekiyor. Halk için ekstradan halk şu an çok mutlu hissetmiyor bence. Özellikle siyasetin yönetim şeklinden bence çok mutlu değiliz. Çünkü günümüzde artık Cumhurbaşkanlığı sisteminden döndüğümüz için hani o yüzden tam bir oturma mevzusu yok. Hani insanlar biraz şey gibi hissediyor, baskılanmış gibi hissediyor. Zaten günümüzde
Yani Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemiyle ülke sence doğru yönetiliyor mu?
ya bence ben bu sisteme karşı biriyim. Çünkü bu sistem daha çok tek adamlık ve rejimde daha güçlü kılmayı, egemenliği sağlıyor. Yani benim fikrim tam olarak demokrasi bu demek değil. Yani bu demokrasi tam olarak uygulanmış da değil. Zaten demokrasi uygulamak zor bir şey ama bu şekilde bir referanduma geçilirse inanılmaz daha zor ve şu an bunun düzgün bir şekilde yönetildiğini düşünmüyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim, kolay.
Önce Japon bilim adamlarını getirir Türkiye'de inceleme yaptırırdım. Ondan sonra politikayı ona göre belirlerdim.
Başka neler yapardınız?
O yetiyor zaten. Temel sorun orada. Temel sorun siyasilerde. Dirayet yok. Dışa bağımlı. Dış güçler, dış güçler diyoruz yani.
Evet.
Nerede dış güçler? Hani göster.
Nerede?
Sende dirayet olacak. O yüzden Bilimsel incelemeyi yaptıracaksın. Ona göre kimseye taviz vermeden, oy hesabı kitabı yapmadan yönetmeye devam edeceksin. Aynen Japonya'da olduğu gibi. Tamam.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. İster misiniz?
Hayır.
Neden?
Pis iş.
Yapma be.
Gerçekten.
Peki olsaydınız nasıl bir siyasetçi olurdunuz? Ülkeyi nasıl yönetirdiniz? Ne gibi katkılarda bulunurdunuz? Örneğin milletvekili oldunuz ya da bakan oldunuz.
Ya siyasetçi olduğum zaman ahlaksız olmam gerekiyor. Ahlaksız olamayacağıma göre
Yapma patron. Bütün siyasetçiler öyle değil. Çok düzgün insanlar da var.
95, %95 öyle. Maalesef.
Eyvallah. Siz hanımefendi?
Yok, ben olmak istemem. Çok zor bir iş çünkü.
Eyvallah, sağ olun.
<laughs> Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.